Birlikte Roblox Brookhaven yeni güncelleme ile ilgili gelen şeyleri göstereceğim. İlk olarak şöyle okulumuza gidelim. Evet. Okula pek bir şey gelmemiş. Burada alarm var. Sesini açalım. Açıkmış tabii. Böyle bir şey. Bunun ötmesini şeyinden gözüküyor mu acaba? Fayede. Şu an hala ötüyor. Yok, hiçbir yerde gözükmüyor. O zaman bir de şuradan yeni arabalara bakalım. Hemen şöyle yeni bir tırımız gelmiş. Tırı böyle yap, buna basınca burada ayaklar etkinleşiyor. Ayaklar etkinleştiği için değişiyor. Buradan düğmeye basarak değiştirebiliyoruz. Burada şu an kırmızı yandığı için mesela arabaya bindik, gidiyoruz böyle direkt. Ama indim, böyle uzaktayken olmuyor. Böyle geri gelmeniz lazım.
Geri gelip şuraya kadar içeri girdi mi yetiyor. Ondan sonra sürerseniz o sizin arkanızdan geliyor. Şimdi bir de evleri gösterelim. Yeni evi. Ücretsiz beleş. Evet. Şuradan hemen tıklayalım çocuk kapmadan. Şurada en altta böyle seçiyoruz. Evimiz böyle.